Yeni bir haftadan daha herkese merhabalar. Ben Melek Doğan. yirmi beş Temmuz otuz bir Temmuz haftası gökyüzü hareketlerini yorumlamak için karşınızdayım. Bu hafta yirmi sekiz Temmuz'da e, Aslan Burcu'nun beş derecelerinde akşam yirmi elli beş civarında yeni ayımız e, oluşuyor. E, yükselen anda Kova burcu e, ve Sualokin denilen bir e, sabit yıldız e, gündemde. Bu da bize e, aşırı güvenden dolayı e, boşuna umutlanacağımızı, umutlarımızın boşuna çıkacağını söyleyen bir yıldız. Umarım hiç kimsenin umudu boşa çıkmaz. E, koçlar, yaylar, e, aslanlar, arkasından da boğa ve e, kovalar e, bu yeni aydan çok etkilenecekler. Aslında otuz Nisan'da daha önce bahsettiğim bir güneş tutulmasının etkilerini ve tetiğini yaşıyoruz. Oraya bir dönüp bakın. üç dört ay öncesine gidin. otuz Nisan'da yeni bir şey başlattınız mı? Yeni bir girişimde bulundunuz mu? Yeni bir olay yaşadınız mı? Bununla ilgili geri dönüşler, e, tutulmanın etkilerini tetikleyen derecelerde olaylar yaşayacağız demek aslında. E, Uranüs, Mars ve Kuzey Ay düğümün kavuşumları e, gündemde bu hafta. Biraz keskin, biraz e, ani, öfkeli, patlamalı, e, biraz gergin, e, hani başlayacak olan sıkıntılı ortamların e, girişi diyebiliriz aslında. Sıkıntılı bir hafta. Bundan sonra da biraz gergin olabilir. Umarım yanılırız tabii ki. Umarım böyle şeyler olmaz. Jüpiter geri hareketine başlıyor yine bu hafta. Orada da size burç burç neler yapmanız gerekecek, hangi evlerden etkileniyorsunuz bunları anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. E, Türkiye haritasında ikinci ev ve on birinci ev etkileniyor. Yani e, burada e, mecliste, e, muhalefet ortamında, e, yasalarda ya da meclis ortamında kavgalı, öfkeli, tartışmalı, e, ani haberler alacağımız ortamlar yaşayacağız. E, bütün hayrına olsun inşallah. E, güzellikle gelsin inşallah. Evet, burç yorumlarıyla devam edelim. Sevgili koçlar, yükselen burcu koç olanlar, sizi para alanınızda tetikleyecek bu yeni ay. Burada e, şans oyunları, borsa, alım, satım, yatırım gibi olaylarda e, parayla kaynaklı ortamlarda aşırı harcamalar, agresif tutumlar sergilemenize sebep olacak. Burada çılgın harcamalar yapabilir, aniden öfkelenip Alım satım işlemleri yapabilirsiniz. Lütfen burada dikkatli olun diyorum. Özellikle uyarıyorum sizleri. E, çocuklar aşk konularında, yeni hobiler edinme konusunda e, olumlu güzel başlangıçlarınız var. Bunları değerlendirin lütfen. Jüpiter birinci evinizde geri dönüşe, geri harekete e, başlıyor. Burada artık kendinizle ilgilenmeyi biraz bırakın da karşı taraf, partner ya da ortak ya da evliyseniz eşinizle ilgili mutluluklar paylaşın, onunla ilgilenin diye sizi uyarıyor. Sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olanlar, yeni ay sizi ev, yuva, araç, alım, satım, taşınma ya da tadilat kısmında yeniliklerle karşılıyor. Burada yalnız sorumluluk almanız ve fedakarlık yapmanız gereken zamanlar olacak büyük bir ihtimalle. Bedeninize, öfkenize, kazalara, spor yaparken yaralanmalara dikkat etmeniz gereken zamanlardasınız. Uranüs Kuzey Ay düğümü etkileri, tetiği burada, Mars tetiği burada sizi etkileyecek. Lütfen aile büyükleriyle, aile ortamındaki çatışmalı, öfkeli ortamlardan uzak durmaya çalışın. Burada e, sıkıntılı ortamlar gündeme gelebilir. Uzun süredir belki de yurt dışı işleriniz vardı, içinize kapandınız ya da farklı ortamlarda ilerliyorsunuz. Artık günlük rutin işlerinize dönmeniz gereken bir zamandasınız. Sağlığınıza dikkat edin, e, diyet ve spora başlayın. Burada olumlu sonuçlar alacaksınız. Sevgili ikizler, yükselen burcu ikizler olanlar, yeni ay sizi yakın çevre, eğitim, ticaret, burada araç alım satım gibi konularda yeni başlangıçlarla karşılayacak. Yalnız fedakarlık ve sorumluluk almanız gereken ortamlar olacak. Bu arada otuz Nisan'ın tetiklediği etki Mars ve Uranüs Kuzey Ay düğümü sizin arkadan dönen işler, gizli saklı işler, sağlık konularıyla ilgili gündeminizi, problemleri, öfke patlamalarını, sıkıntılı ortamları gündeme getirecek. Maalesef çok üzgünüm ama bu böyle. Aksilikler yaşanabilir, ani gelişmeler olabilir. Jüpiter sosyal çevrenizi artık bırakın. Buralarda, bu kalabalık ortamlarda bulunmayı bırakın. Aşk ve çocuklarınız varsa çocuklarınıza daha bireysel, daha sakin, iki kişilik, daha ufak topluluklara ya da hobilerinize yönelin. Oralarda vakit geçirin diyor. Jüpiter'in geri hareketini burada karşılayın bence. Çok daha olumlu olacak.
Sevgili yengeçler, yükselen burcu yengeç olanlar, yeni ay sizin para evinizde, kazançlarınız, para kaynaklarınız, parayla ilgili yeni ortamlar, yeni kazanımlar, yeni kazançlar yaşayabilirsiniz. Sadece biraz fedakarlık ve sorumluluk almanız gerekecek bu ortamlarda. Mars, Uranüs, Kuzey Ay düğümü etkisini e, sosyal çevrenizden alacaksınız. Yani yeni bir ortama girdiniz, yeni bir iş ortamı, yeni bir sosyal çevrede e, bulundunuz. Burada e, hoşlanmayacağınız, rahat etmeyeceğiniz, arkadan konuşulan konuşmalar ya da sizi huzursuz eden olaylarla karşılaşabilirsiniz. Burada dışlanmış hissedebilirsiniz. Öfke patlamaları, tartışmalı ortamlar yaşayabilirsiniz. Lütfen sakinliğinizi koruyun. Kendinizi ani bu ortamlardan geri çekmeye çalışın. Jüpiter kariyer noktanızda yavaşlıyor. Yani işlerinize, kariyer ortamlarınızda biraz daha esnetme, biraz daha gevşetme, ailenize dönme, yuvanıza, ailenize zaman ayırma zamanları diyorum aslında. Sevgili Başaklar, yükselen burcu Başak olanlar, yeni ay sizin on ikinci evinizde. Yani ruhsal açıdan biraz içe dönmüş olabilirsiniz. Kimseyle görüşmek istemiyor. Biraz daha kendi kendinize kalmak istiyor olabilirsiniz. Burada ruhunuzu geliştirin, kendinizle kalın. Çok daha verimli, güzel sonuçlar alacaksınız. otuz Nisan'da başlatmış olduğunuz yeni bir olay, yurt dışı ya da eğitim, hukuksal bir işinizle ilgili yeni bir olayla ilgili yeni bir haber, yeni bir gelişme alma ihtimaliniz çok yüksek. İstediğiniz gibi olmayabilir bu haber. Burada bir gerginlik, bir öfke patlaması yaşayabilirsiniz. Öfkenize dikkat edin. E, gelip geçici olacağını düşünüp e, bu şekilde davranın. Jüpiter sizin ortaklı para, ortaklı işler, miras ya da kredi ya da ortaklı bir kazançla ilgili kısımda gerilemeye başlıyor, yavaşlıyor. Buradaki kazançlarınızda bir duraksama, bir e, istemediğiniz, e, çok aktif olmayan ortamlar olacak. Siz kendi paranıza dönün ve kendinizle ilgili kazançlarınızla yoğunlaşın. Burada daha verimli sonuçlar alacaksınız. Sevgili teraziler, yükselen burcu terazi olanlar, Dolunay sizin on birinci evinizde, yani sosyal çevreniz, sosyal alanlarınızla ilgili yatırımlar, destekler, ünvanlar, paralarla ilgili yeni oluşumlar sizi karşılıyor. Burada güzel kazançlar elde etme ihtimaliniz çok yüksek. Yeni başlangıçlarda sosyal çevrenizin desteğini almanız sizin açınızdan çok olumlu sonuçlar getirecek. Ortaklı paralarda, yani daha önceden giriştiğiniz, otuz Nisan'da başvurduğunuz ya da otuz Nisan'da gündeme gelen E, miras konusu olabilir, kredi konusu olabilir, ortaklı bir parayla ilgili, bir kazançla ilgili gergin ortamlar, hoşlan, hoşunuza gitmeyen haberler alabilirsiniz. Burada öfke patlaması yaşayabilirsiniz. Öfkenizi kontrol edin. Söyleyebileceğim tek şey bu. Biraz sakinliğinizi korumaya çalışın. Jüpiter sizin e, evlilik, ortaklık alanlarınızda yavaşlıyor. Burada duraklamaya başlıyor. Yani buradaki ikili ilişkilerde bir yavaşlama oluyor. Siz kendi evinize dönün, kendinizle ilgilenin. Burada zaman geçirmeye çalışın. Jüpiter'in bu geri hareketini bu şekilde değerlendirin. Sizin açınızdan daha olumlu sonuçlar getirecek çünkü. Sevgili akrepler, yükselen burcu akrep olanlar, yeni ayda iş, kariyer ortamlarında değişiklikler, yenilikler veriyor size. Burada sorumluluklarınız çoğalabilir, fedakarlık yapmak zorunda kalabilirsiniz. otuz Nisan'da başlattığınız ikili ortaklı işler ya da evlilik ya da partnerle ilgili yeni bir başlangıçta bu sıralar yaşayacağınız bir gerginlik, ummadığınız haberler, ummadığınız ortamlar öfke patlamasına sebep olacak ortamlar mevcut. Öfkenize sahip çıkın diyebiliyorum anca. Kendinize dikkat edin. Jüpiter sizin altıncı evinizde, rutin işlerinizde bir yavaşlama, bir gerileme, bir sakinlik oluşabilir. Siz de bunu fırsata çevirip tatile ihtiyacınız vardır, ortamınız vardır, bütçeniz vardır. Tatile çıkın, içinize dönün. Ee, içinizde ruhunuzu geliştirerek devam etmeye çalışın. Jüpiter'in geri hareketini böyle değerlendirin diyorum. Sevgili aslanlar, yükselen burcu aslan olanlar, yeni ay sizin evinizde, birinci evinizde. Burada dış görünüşünüzü değiştirebilirsiniz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz, yeni iş ortamında bulunabilirsiniz. Fikirlerinizde yenilikler, ruhsal açıdan yenilenebilirsiniz aslında. Bunlar için çok uygun zamanlar. E, kariyer kısmında e, görev ya da patronla ilgili sıkıntılar, e, istemediğiniz, hoş olmayan e, tepkiler ve olaylar olabilir. Öfke patlamaları yaşayabilirsiniz. Buralara biraz dikkat edin. Sakinliğinizi korumaya çalışın. Jüpiter sizin dokuzuncu evinizde, yani yurt dışı işlerinde, eğitimde ya da hukuki işlerde biraz yavaşlama ve gerileme olacağını söylüyor. Siz günlük rutin işlerinize, yakın çevrenize, uzak değil ama daha yakın seyahatlere, eğitimlere, ufak eğitimlere devam ederseniz, bunu bu şekilde geçirirseniz sizin açınızdan daha olumlu olacak tabii ki. Sevgili yaylar, yükselen burcu yay olanlar, yeni ay sizin dokuzuncu evinizde, yani medya, basın yayın, ticaret, E, yurt dışı işler, hukuksal işler konusunda yeni başlangıçlar yapmanızda olumlu sonuçlar veriyor size. Bu konularda sorumluluk ve fedakarlık isteyen yeni başlangıçlarda bulunabilirsiniz. otuz Nisan'da yapmış olduğunuz iş yeri, or-, iş arkadaşları, iş ortamı ile ilgili yeni bir başlangıç, yeni bir girişim sonucunda alacağınız, tetikleyen bir durum çünkü, sonucunda alacağınız bir haber, bir ortam, bir olay gerilmenize, gergin olmanıza, öfke patlaması yaşamanıza sebep olabilir. Sağlığınıza dikkat edin burada. E, gerginlikler size sağlık olarak geri dönmesin. Jüpiter sizin ikili ilişkilerde, aşk ortamınızda artık sosyal kısımlara geçmenizi, sosyal ortamlarda zaman geçirmenizi, sosyalleşmenizi istiyor. Burada daha rahat edeceksiniz. Jüpiter'in geri hareketini daha olumlu karşılayacaksınız. Sevgili akrepler, yükselen burcu akrep olanlar, yeni ayda iş, kariyer ortamlarında değişiklikler, yenilikler veriyor size. Burada sorumluluklarınız çoğalabilir, fedakarlık yapmak zorunda kalabilirsiniz. otuz Nisan'da başlattığınız ikili ortaklı işler ya da evlilik ya da partnerle ilgili yeni bir başlangıçta bu sıralar yaşayacağınız bir gerginlik, ummadığınız haberler, ummadığınız ortamlar öfke patlamasına sebep olacak ortamlar mevcut. Öfkenize sahip çıkın diyebiliyorum anca. Kendinize dikkat edin. Jüpiter sizin altıncı evinizde, rutin işlerinizde bir yavaşlama, bir gerileme, bir sakinlik oluşabilir. Siz de bunu fırsata çevirip tatile ihtiyacınız vardır, ortamınız vardır, bütçeniz vardır. Tatile çıkın, içinize dönün. Ee, içinizde ruhunuzu geliştirerek devam etmeye çalışın. Jüpiter'in geri hareketini böyle değerlendirin diyorum. Sevgili kovalar, yükselen burcu kova olanlar, yeni ay sizin ortaklı alanınızda, evlilik ortamınızda, ikili ilişkilerde yeni bir sorumluluk, yeni bir fedakarlık, yeni bir başlangıçla ilgili görevlerinizin çoğalması, sorumluluğunuzun çoğalmasıyla başlayabilir. otuz Nisan'da başlattığınız yeni bir ev alımı, tadilat ya da orada bir aileyle ilgili bir girişim, orada oluşacak bir gerginlik, bir sonuç. Tadilata başladığınız aksilikler olabilir, gecikmeler olabilir mesela. Burada sinirleriniz, öfkeniz, gerginliğiniz çok fazla olabilir. Buradaki olaylara, gerginliklere, patlamalara, ani, fevri hareketlere ve tepkilere lütfen dikkat edin diyorum. Ee, Jüpiter sizin günlük işlerinizde, Ticarette, yakın ilişkilerde biraz yavaşlama ve gerileme olacağını söylüyor. Siz yurt dışına, uzak akrabalara, yurt dışı akrabalarına, büyük yolculuklara, uzun yolculuklara, ticarete ya da hukuk işlerine daha geniş çerçeveden bakmak için biraz daha kendinizi, ufkunuzu genişletebilirsiniz. Jüpiter'in geri gidişini bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Sevgili oğlaklar, yükselen burcu oğlak olanlar, yeni ay sizin ortaklı kazançlarınızda kredi, borç, nafaka ya da miras konularında yeni girişimler, yeni oluşumlar, yeni başlangıçlar olacağını söylüyor. Fedakarlık ve sorumluluklarınız çoğalacak bu arada. otuz Nisan'da başlattığınız aşk olayı olabilir ya da kazanç, borsa, Bitcoin ile ilgili bir girişimde bulunmuş olabilirsiniz. Buradan gelecek ani bir hava, haber, ani bir olay sinir ve öfke patlamasına sebep olabilir. Burada biraz dikkat edin. Çocuklar açısından da çocuklarınız varsa burada da bir gerginlik, bir çatışma ortamları olabilir. Buralara lütfen dikkat edelim. Jüpiter dördüncü evinizde geriliyor. Yani ev, yuva, aileyle ilgili ya da taşınma ya da e, tadilatla ilgili bir yavaşlama, bir gerileme olayı olacağını söylüyor. Siz karşı tarafa geçip çalışarak kariyerde, iş ortamlarınızda Jüpiter'in geri gidişini olumlu hale çevirebilirsiniz. Burada olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Sevgili balıklar, yükselen burcu balık olanlar, günlük işler, çalışanlar, işverenler, burada yeni ay sizi yeni ortamlar, yeni iş yeri, yeni kazançlar kısmında fedakarlık ve sorumluluk yaparak yeniliklere davet ediyor. otuz Nisan'da yaptığınız yeni bir yakın çevreyle ilgili yapılan bir girişim, ticaret, orada yapılan bir araç alım satımı ya da eğitim kısmında yeni bir başlangıç, oradan alınacak haber ya da konularla ilgili bir gerginlik, stresli, patlamalı bir ortam mevcut. Burada lütfen dikkatli olun. Jüpiter sizi para alanınızda yavaşlayarak, sakinleşerek biraz burada yavaşladığını, kazançlarınızda bir duraksama olduğunu görebilirsiniz. Siz ortaklı kazançlarda yoğunlaşın. Burada neler kazanırım, kazancımı nasıl çoğaltırım kısmında Jüpiter'in geri hareketini daha sağlıklı şekilde değerlendirin diyorum. Evet, hepiniz için, tüm burçlar için, tüm insanlık için sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.